Arkadaşlar bugün Mitoza adlı bu oyunu oynayacağım. Hemen bekleyin bir saniye. Heh, şu oyun. Hemen giriyorum. Ve etrafa giriyorum. Aa, ne güzel film. Fil ne yapıyor aslında? Mitoza. Hmm. Evet, tomcuk geldi. Ee, kuş. Ay ne tatlı lan. Arkadaşlar çok tatlı bir kuş. Ee, küçük mü büyük mü? Büyük de yapalım. Ne oluyor? Aa, kuş da oldu. Aha. Ne oldu lan? Ee, melek. Ana. Melek oldu. Aa, yapmaz olaydım. Şu fil ayağı. Evet, ezdi. Göz. Tohuma nasıl döndü? Bu sefer de saksı. Ee, sulayalım. Çiçek. Kutu. Ee, keseyim. Bakalım. Kestik. Ay, bu, bu ne? Ee, sulayalım. Ee, arkadaşlar bana biri söyleyebilir mi? Fil. E. Hmm, bir daha kuş. Ee, ben bu oyunu pek anlayamadım. Bu sefer de küçük yumurta diyelim. Oha lan ya ne var işte. Ee, havuç gelsin. Anam bu ne tavşan lan? Aha ne oluyor? Aa, kardan adam oldu. Nereye lan? Ee, ateş de mesela çivi diyeyim. Değil. Ee, tamam. Saksı. Arkadaş bu ne biçim oyunmuş. Bu sefer su değil. Hadi. Heh, bu ne? Aha. Ben bu bitkiyi biliyorum. Bunlar sinek yer ama ben örümcek istedim. Ne yaptın lan? <laughs> Başkan açılışı. Evet arkadaşlar yeni şeyimiz. Çıkız diye açtı sanki. Um, lollipop. Hı? O saksıydı. Diş değil, vampir. Ne oluyor lan?
Tövbe bismillah. Ee, kuş. Arkadaşlar bu arada bak, bak o asker oyunundan başka videolarını istiyorsanız yorum ve like atmayı unutmayın. Ee, küçük yumurta bu sefer bir daha. Bir daha. Ee, bu sefer alt. Aha. Ne oldu şimdi? Fil mi ördek mi? Ördek. Ördek. Olsun olsun. Ördeğimiz geldi. Aha. Hehehe. Hayır, bakamam ben. Hayır. Ah. Ah. Senin vakına. Lan ördek. Hayır ördek. Ördeği bir bu sefer bir daha kuş. Kuştan ilk önce kuştan ne yapabiliyorsam onları yapacağım. Ben bu sefer büyük yumurta. Ee, hemen bakıyorum. Hemen şuradan var. Bu sefer şeytan seçeceğim. Hemen bakalım. Şeytan yuvarlak mı dondurma mı? Yuvarlak. Ne oldu? Aa, aşağı gitti. Ne yaptın lan? Ee, bulut. Aa, küçük yumurta. Bulut get. Ya evcil bulut. Ee, şemsiye. Öyle. Tövbe bismillah. Neyse kuştan devam demiştik. Yapabildiklerimin hepsini yapacağım arkadaşlar. Ee, şimdi ay, bir daha yumurta. Bu sefer yine alt kat. Oh parmak. Ay bir dakika. Oh, bu sefer fil diyeceğim. Ne oluyor lan? Aha. Yukarı doğru çıkıyor. Lan. Tövbe tövbe. Bu şey bizi peşimizi bırakmayacak bu tohum. Bu sefer büyük yumurta. Melek. Ya bu iğrenç şeyi görünce mide bulandı ya. Bu ne? Gene mi tohum? Evet, küçüle küçüle yeniden o tohum gelecek. Yeter oğlum, bu tohum da hep geliyor.
Anam, telefon düştü. Telefon düştü. Arkadaşlar affedersiniz, telefon düştü. Küçük. Hmm. Araba yapma. Aha. Ben gidiyorum. Ee, ateş. Ya, ya gene mi bu? Ye bakayım şu. Yok olsun. Git. Git gitsin gitsin ama geri geliyor her zaman. Su. Ee, şeytan. Evet, şeytan patladı. Dondurma diyor. Hmm. Ana. Dondurma bu muydu? Ya Allah'ım yarabbim. Çocuklar nereye? Ne oldu? Wow. O ne? Wow, wow. Bakayım. Oha lan bunlar ne? Neyse. Ee, e, bu sefer biraz daha sulayacağım. Nereye? Kutu. Bu sefer boyayacağım. Ya, ev oldu. Güzel bir ev. Ne yapsak? Ayı. Bu ne lan? Ee, sevgi. Ya bu ne amına? Ay senin ben tohumunu sokayım. Arkadaş ne tohummuş bu da, hep çıkıyor karşımıza. Sinek ye. Oha ayı. Öl lan. Ha bir de ölmedi, diğerleri geldi. Kehanet çağır. Evet, kehanet çağırıyorlar. Ya sizin tohumunuzda. Lan. Ana gittiler. Gittiler. Bir daha saksı. Hemen. Ne dedin? Neyse. Fiş çıktı lan. Neyse boşver. Şarjım da zaten fazla. Ama. Arda ne oldu? Tamam sen de gel. E, bu sefer şey yapacağım. Ana! Lan kırılacağını bilseydim vallahi hiç yapmazdım. Gitti güzelim şey çiçek. Ee, yüz bin yapsın. Dur bakayım hangisini almışım. İkisini de almışım ki ben. Aa, aa şey var. Ne yapsam? Neyse insan yapayım.
Bak bekle bakayım, bir mesela ne yapmamışım. Aa bak burada beyin eklenmemiş. Bakın artık geldi. Evet beyin. Ee, var mı o? Nerede? Oo, parmağım kütledi. Kendi kendine kütledi ama. Aa hiçbirini yapmamışım. O zaman bunu yapayım. Ya arkadaş. Ama sinirlendim ama. Ona bir daha, ona bir daha gideceğim. Nasıl gidiliyordu? Galiba buradan. Burada değildi. Evet evet burada değildi ya. Örümceği çağırayım bari. Ah lan. Hangisini yapmamışım? Brokoli ve lollipop. Brokoli ve lollipop. Aa, ikisini de yapmışım. Lollipop deyip. Dişi yapmış mıyım diş? Ee, bence ikisini de yapmışım. Çünkü burada. O zaman diş yerine vampir. Bunu da zaten yapmıştım. Vampir. Evet. Evet geri gel. Lanet olsun toluncu. Domcuk. Ee, arada bir sal.
Abi pat
Hatta yok şey yapayım. Ayıcığı bir daha çağıracağım. Ne oldu abi?
patladım.
Tamam işte ayıcık da geliyor. Ayıcığı çağıracağım. Ayıcı. Oh. Evet saksımız içeride. Bunu boyayalım. Ayıcık geri geldi. Ayıcık. Ayıcık'tan şeye hatırladım ben ya. mister Beast'in bir tane ayıcık isimli bir tane aynen bunun gibi bir ayıcığı vardı. Sevmem. Lan ne yapıyor? Godzilla seni. İçeride. Aa Godzilla. Soldu. Oha. Öküz. Her yeri yık.
Abi bir de ağzı tuvaletı.
Tamam. Arı kovanı mı? Aa evet. Onu bir daha yapacağım. Bir de kiraz var. Evet sineği çağırak. Bir de sineği çağıralım mı?
Evet, sonra da o.
Sineği çağırak. Merhaba sinek. Yam yamla bizi. Hart. Hayvan sineksi. Ee, bok. Gerçek olamaz bu değil mi? Kiraz. Yiyor. Senin ben amın. Evet geldi. Evet sırada arı kovanı var. Hı hı.
Abi bir de ortaya bir de demi.
Ya Arda tamam ya tamam.
Demi de var.
Hanım.
Hayır öyle değil. Yam yam elimi ye, elimi ye. Örümcek gelsin. Bu sefer brokoliyi çağıracağım. Brokoli de yapmıştım ama bir daha hatırlamak istiyorum. Bu ne la? Ananın bebekler. Kalemi. Saldırın. Bebek istilası. Kek. Bu neydi şimdi? Ee, ayı çağır. Ayı gelsin. Şu. Arı geliyor. Ayıcıktan. Arı. Aha. Ee, aa bak ikisi de yapmış. Aa gene bu o fil. İçinde bunun saksı var değil mi abi? Şu anda hiç anlamlı şeyler görmüyorum. Ben ne yap? O kutuyu bir daha yapacağım ve bak şunu almışım, şunu alayım bir de. Aa yapacağım işi ya. Oğlum e, neydi o ismi? Ha, kovaya basacak. Aman saksıya basacaktım. Şu bileğim sak aman neydi o ismi? Ha neydi? Ne vardı lan orada? Ha kuş. Kuşa geldi. Bu sefer bir de fil yap. Fil yapmıştım. Ha şey yapayım. Bir dakika, öldürmeyeyim öldürmeyeyim. Şey yapayım, gemi çağırayım. Kayıkçı, kayıkçı. Ne yaptın ama? Aa. Hay gene gel. Arkadaşı ne zaman yapsam hep şey geliyor. O filleri çağırayım bir de. Merhaba kuş. Ya bu kuş benim olsa vallahi çok iyi olacak. Ha, çok. Evet. Bu daha renkli galiba. Evet bu. Bu. Ha. Şimdi buradan file basıyoruz. Fil geldi. Burada fil de geldi. Ha bunlar şimdi bunları yapsın. Bakayım geldi. Ha, birbirlerine vurmaya çalışıyorlar. Ay ne vuruyorsunuz birbirinizi? Bunu ne yapayım?
Tamam.
Bekle bir, hangisi? Kral. İkisini de yapmamışım zaten. Kral yapayım.
Evet, baloncuk olarak çıkıyor kralımız. Ne? O zaman bir daha ya.
Abi bir de inek. Bir de bak.
Evet. Elma yapmış. Elma ne ara yaptım ben? O zaman şöyle bir şey yapayım. Saksı. Sineklere gideceğim. Sineklere gideceğim. Art. Öl. Kuru kafa. Ha şey. Olmak ya da olmamak. İşte tüm mesele budur. Ee, beğendim. Alkış. Acaba alkışlar başlasaydı daha da şey olurdu.
Hemen tat tat tat.
Hay senin ben. Hiçbir bok olmamış. Şeyi çağırayım ben ya. Şey yapayım bir de. Hani o bir tane bowling topunu yüz eklemiştik. Ondan varmış. Onda beyin vardı. Beyine bir de o alt kısmını bas. Ama yazık oldu lan çiçeğe.
Evet.
Yüz. Beyin. Şapkayı seçmiş miydik biz? Evet. Seçmiş. Hemen alt. Abinin beynini bu şeyden gına geldi. Ondan sonra bir de şey vardı. İneği bilmiyorum.
Hemen.
Kral ve şeyi biliyorum ama. Bekle, onları nasıl yapacağımı pek hatırlamıyorum.
Abi hadi.
Ama şeytan çağırak bir.
Ha.
Ha, ne oldu? Şeytan çağırayım.
Olma.
Aa! Yalama lan beni. Burnumu yaladı kardeş. Şimdi şeytan gel. Şeytan daydı. Evet, altına delik aç. Çık. Çık. Ha. Kay lan. Ha, şimdi geliyor. Bay bay şeytan. Süt yapmış mıydık biz? Nerede?
Süt yaptı tabi.
Dur lan süt. Evet yapmışız.
Bak.
O zaman bulut çağırıyoruz. Hemen merhaba. İyiyim merhaba. Gel bakayım arkadaşım, seni seviyorum ben. Eh. Beş.
Evet.
Abi de yaptım.
Bir de gülle lazım. Ha bir de kral balığı çağıracağız. Bunda hangisi oynayacağız? Küçük müydü, büyük müydü? Evet, küçüktü. Evet, bakalım şimdi ne oldu? Aha, yumurtamız geldi. Şimdi şuydu. Aha. Evet. Fil miydi? Evet. Yok. Neydi? Evet, fildi. Evet, birbirimizi öldürmeye çalıştık. Fuf. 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 Gidelim. Kralı yaptık, sırada bu. Neyse. Ne?
Hey.
Tamam, sırada gülle. Gülle. Elmayı nereden almıştık la biz? Kutu, kutudandı şey. Ne oluyor lan? Arda bağırma öyle. Yalandan. Aa. Arkadaşlar bu kardeşimin taktiği var. Yalandan canı acıyormuş numarası yapıyor. Anne geliyor bana kızıyor.
Evet. Evet.
Ee, hayır lan. Oynayacağız. Ayıcık çağıracağız. Yok, arıyı çağıracağız. Arılar. Arı. Ayıcık küçük. Evet, yık. Ha? Saldırın. Saldırın. Sen sik. Ben seni koyuyorum. Hayır. Kuartörü dokuz aldı ha. Arda kay biraz.
Abi.
Yatakta sıkıştık.
Kapattım baba oldu.
Arkadaşlar neyse şimdi bulamıyorum ben. Eh yarın ya da ne?
Abi hiç bir şey tutma.
Neyse bakalım. Hadi arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bu videomuzun sonuna geldik. Hoşça kalın. Bay bay.